Adın ne, büyüyünce ne olacaksın, hangi edit programını kullanıyorsun, en sevdiğin dizi nedir? Adım Umut, büyüyünce oyuncu ya da tarihçi olmayı istiyorum. Bilgisayardan Movavi, mobilden CapCut, ancak genellikle CapCut kullanıyorum. En sevdiğim dizi Kardeşlerim dizisi. Adın ne, hangi edit programını kullanıyorsun, Napim sence unutuluyor mu, abone olur musun, ben sana abone oldum. Adım Umut, edit programı bilgisayardan Movavi, mobilden CapCut kullanıyorum. Napim bu aralar hiç izlenmiyor, bence yavaş yavaş unutuluyor, o yüzden Napim'i yaşatmalıyız, sana aboneyim zaten. Kaç yaşındasın, en sevdiğin YouTube kanalı, kardeşin var mı? 13 yaşındayım, en sevdiğim YouTube kanalı Yusuf Kayaalp, size de tavsiye ederim, 2 tane ablam var. Kaç yaşındasın, en sevdiğin renk, en sevdiğin mevsim, en sevdiğin kanal, en sevdiğin yemek, en sevdiğin çizgi film nedir? 13 yaşındayım, en sevdiğim renk beyaz, en sevdiğim mevsim yaz, en sevdiğim kanal Yusuf Kayaalp kanalıdır, en sevdiğim yemek cağ kebap, en sevdiğim çizgi film tartışmasız ekranda gördüğünüz efsane çizgi filmdir.
En sevdiğin şarkı, en sevdiğin Türk şarkıcı, en sevdiğin yabancı şarkı nedir? En sevdiğim şarkı Ahmet Kaya, Penceresiz Kaldım Anne. En sevdiğim Türk şarkıcı Ahmet Kaya. En sevdiğim yabancı şarkı Alan Baker, Fade Sana da Merhaba. En sevdiğin renk ve en sevdiğin yemek nedir? En sevdiğim renk beyaz, sonra sarı, sonra siyah. En sevdiğim yemek ise cağ kebaptır.
Bu videolar nasıl yapılıyor diye bir video gelecek mi ve sonraki videolar ne olacak? Balkız öldü videosunun devamı ne zaman gelecek? Neden son dönemlerde 3 günde bir video atıyorsun ve kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Evet, ilerleyen dönemlerde edit nasıl yapılır diye bir video gelecek. Sonraki videolar 60 saniyede tomurcuk videosu, sonra ölüyor serimizin 3. videosu ve Rafadan Tayfa hataları diye bir video gelecek. Sonrası sürpriz olsun. Balkız ölüyor videosunun devamı gelecek. Son dönemlerde yoğun olduğum için her gün video atamıyorum. 8. sınıfa gidiyorum. Moderatörün olabilir miyim? YouTube hedefin kaç abone? Elbette moderatörüm olabilirsin. YouTube hedefim şu anlık 1000 abone ama ilerleyen zamanlarda daha çok hedefim olacaktır.